Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar olsun. Sesimi duyan veya görüntüyü alanlar WhatsApp üzerinden veya YouTube üzerinden bilgi verirlerse hemen arkadaşlarla başlayabiliriz. Neymiş burada? Evet. Bakayım bir. Hı hı. <laughs> Şimdi nasıl Ömer Hoca? Sesim geliyor mu? Mümkün mertebe WhatsApp o YouTube'daki şeyi kullanabilirsek, mesajlaşma kısmını kullanabilirsek. Çünkü şurada bir laptop var, burada bir laptop var, burada bir telefon var. O çok şık olmuyor. Hı? Tamam Ömer Hoca, teşekkür ettim. Hayırlı sabahlar olsun. Şimdi değerli arkadaşlar, İslam hukukunun mahiyet ve temel özelliklerinde başlayacağız. Yani benim yaptığım incelemelerde şu ana kadar bu konuda ses nasıl şu an? Merve Ayaz. Merve Ayaz. Trabzonlu olan mıydı bu? Neyse, şu an nasıl sesim arkadaşlar? Ses konusunda bir şey yoksa hemen başlayacağım. Tamam. Teşekkür ettim. Tırpan. <laughs> Kim bu? <laughs> Neyse. İlginç isimler var. Şimdi arkadaşlar, İslam hukukunun mahiyeti ve temel özellikleri konusundan şu ana kadar bir soru gelmemiş. Ha, bu bir daha gelmeyeceği anlamına gelmez. Biz temel kavramlara bakacağız. Ondan sonra zaten diğer derslerimizde devam edeceğiz. Şimdi fıkıh kelimesi arkadaşlar. İlk başlayacağımız konu. Şimdi köken itibariyle tabii Arapçadan geliyor. Gizli durumları veya asıl manayı anlamak veya hassas şeyleri anlamak gibi bir anlama geliyor. Rukiye Hoca merhabalar. Şimdi fıkıh, hani anlamak dedik ya, burada aslında genel anlamıyla her türlü anlamayı içine alan bir etimolojiye sahip. Lakin daha özüyle tarif etmek gerekirse bunu, sözün maksadını anlamaktır bu. Şu kalemimi alayım. Sözlükteki maksadı, yani mekasıt diyorlar ya eskiler, maksatlar, onu anlamaktır. Şimdi tabii buradaki anlama sıradan bir anlama değildir arkadaşlar. Burada derin bir kavrayış ve konuşanın maksadını anlamaktır. Burada ileride göreceğiz bunları. Şari'nin maksadı derken işte Allah'ın Kur'an'daki Hükümleri koyma maksadını anlayıp onları bugüne taşımak bizim temel problemimiz, fıkhın temel problemi. Şimdi İslami literatürde, İslam terminolojisinde fıkıh kelimesi bir genel, diğeri de özel olmak üzere iki farklı şekilde tarif ediliyor. Birincisi, henüz İslami ilimlerin birbirinden ayrılmayıp daha böyle genel olarak konuşulduğu, anlaşıldığı döneme kadar ifade ettiği anlamdır ki o da aslında Hz. Peygamber'in İbn Abbas için, amcazadesi için yaptığı bir duadır. Nedir o? Allah'ım onu dinde fakih kıl. Şimdi buradaki fıkıh bilgisi dinin tamamına ait bir bilmektir. Değil mi? Hatta Ebu Hanife fıkıh kelimesini tarif ederken dedi ki kişinin lehinde ve aleyhinde olanı bilmesidir. Bakın bu tarifte sadece ameli hükümler değil, itikadi ve ahlaki hükümler de var. Nitekim Ebu Hanife'nin kaleme aldığı bir kitap vardı. El-Fıkhul Ekber. Hatırlarsanız burada itikadi hükümler de vardı. Daha doğrusu ağırlıklı olarak oydu zaten. Şimdi Hanefi fukahası daha sonra bu tarife amelen ifadesini ekleyerek fıkhı sadece ameli alana hasrettiler, öz kıldılar. Şimdi fıkıh kelimesinin bu genel anlamından sonra bir de ikinci özel anlamı var ki bu terimsel anlamıdır. Bu da ilimde derinleşmelerin başladığı zamanda ortaya çıkmıştır. Nedir bu? Bu İslam'ın ferdi sosyal hayata dair ameli hükümlerini bilmeyi ve bu bilginin kaynağını incelemeyi amaçlayan ilim. Tanımımız bu bakın. Ameli hükümleri bilmek ve bu bilginin kaynağını incelemek. Değil mi? Şimdi bu anlamıyla fıkıh şu şekilde tarif ediliyor. Tafsili delillerden elde edilen şer'i ameli hükümleri bilmek. Bakın bir daha tekrar ediyorum. Tafsili delillerden elde edilen şer'i ameli hükümleri bilmek. Değil mi? İşte burada hüküm kavramı var, değil mi? Buradaki hüküm ne? Hüküm bir şeyi başka bir şeye nispet etmektir. O aradaki bağıntıyı kurmaktır arkadaşlar. Örneğin ateş yakıcıdır diye bir cümle kurduk, değil mi? Burada bir hükmümüz var, bir yargımız var, değil mi? Buradaki yargımız yakıcılık vasfının ateşe nispet edilmesidir, değil mi? Bakalım şimdi hükümler kaça ayrılıyor kendi içinde değerli arkadaşlar. Şimdi biz bir akli hükümden bahsediyoruz. Nedir bunlar? Hani hatırlarsanız bunlar doğuştan getirilen bilgilerdir. Bütün parçadan büyüktür veya bir ikinin yarısıdır gibi cümleler. Akli hükümler. Bunlar fıkhın dışında. İkincisi hissi hükümler veya duysal hükümlerdir ki ateş yakıcıdır cümlesi hissettiğimizdir, değil mi? Hakkal yakin dediğimiz. Üçüncüsü vadi hükümler. Sonradan konan kurallar. Mesela failin harekesi daima ötredir. Bir de şer'i hükümler var. İşte biz burayı inceleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bizim alanımız burası. Şimdi o zaman şöyle yaptık bakın.
İtikat ve ahlak hükümleri her ne kadar amelle ilgili olsa da itikadı kelama havale ettik. Ahlaki hükümleri de ahlak felsefesine veya etiğe havale ettik değil mi? O zaman burada fıkıh kavramına yüklediğimiz anlam şu oluyor değerli arkadaşlar. İslam'ın fert ve toplum hayatını yaptırımlar marifetiyle düzenleyen hükümlerini inceleyen ilim değil mi? Şimdi burada bu işi yapacak kişiye de biz fakih diyoruz veya fukaha diyoruz. Çoğul anlamıyla değil mi? Fıkıh iyi bilen kimse anlamında. Şimdi bir de şeriat kavramına bakmamız gerekiyor. O ne? Buraya kadar sorusu olan var mı arkadaşlar? Basit konular. Geçiyorum hızlıca ama. Bakıyorum herhangi bir ses yok. Şuradan. Şimdi burada bu işi yapacak kişi. Evet. Soru sorulmadığına göre geçiyorum. Şimdi şeriat arkadaşlar aslında su arka anlamına geliyor. Ana cadde, doğru yol gibi anlamlara geliyor. Terim olarak Yüce Allah'ın insanlar için koyduğu inanç ve hayata ilişkin hükümlerin tamamı. Değil mi? Şimdi bu anlamda aslında Allah'ın peygamberler kanalında bize gönderdiği dinin adıdır bu. Değil mi? Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de Estaizu billah bismillah. Sonra seni de bir din yoluna koyduk. Onu izle, bilmeyenlerin arzularına uyma. Bakın burada şeriat kelimesi ne anlama geldi? Şeriat bu anlamıyla inanç, ibadet, ahlak ve muamelete ilişkin kuralların ve öğretilerin tamamını içine alan bir kavram oldu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi özel anlamıyla şeriatsa fıkıh kelimesini ifade ettiği manayla örtüşmektedir. Yani şeriat kelimesiyle bizim kastettiğimiz aslında ameli hükümlerdir sadece. Değil mi? Şimdi burada şeriatı biz ikiye ayıracağız o zaman. Burada birincisi doğrudan şeriat, doğrudan nas. Eskilerin deyimiyle şeriat-ı münezzele, değil mi? İndirilen şeriat. Zaten bu Kur'an'da sabit. Değil mi? Ve sünnette sabit. Bunda problem yok. İki, naslarda açıkça yer almayan, zaman ve ihtiyaca binaen ortaya çıkan olaylar ve meselelerin dini yönünü ortaya koymak üzere fukaha tarafından farklı yöntemlerle naslar üzerine yapılan yorumlarla oluşan hükümler. İşte buna müevvel şeriat diyoruz. Bizim inceleyeceğimiz alan burası arkadaşlar. Şeriat-ı müevvele. Değil mi? Çünkü eğer her şey açıkça varsa fakihe gerek yok.
Şimdi hukuk kelimesine de bakmamız gerekiyor burada. Hak, bir şeyi sağlam ve doğru yapmak anlamına geliyor bu. Ama terim olarak hukuk, fertlerin ve toplumun yararlarını temin etmek maksadıyla toplumsal düzeni adalete uygun olarak sağlamak üzere devlet tarafından yaptırıma bağlanmış kurallar bütünüdür. Kırmızı ışıkta geçersen 400 lira ceza yersin gibi. Değil mi? Şimdi İslam hukukuyla modern hukuk arasında bazı farklılıklar var. Biz önce İslam hukukunun özelliklerini ortaya koyalım. Sonra diğerine bakacağız. Şimdi İslam hukuk sisteminin özelliklerine girdiğimiz arkadaşlar. Burada birinci özelliğimiz şu. Bizim hukuk sistemimiz vahiy kökenlidir. Vahiy kökenli olması için, vahiy kökenli olduğu için burada bu hukuk sisteminin kuralları keyfiyetten uzaktır. Yani adamına göre değişmez. Öyle Hristiyanların ki gibi işte Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya, Sezar'ınki Sezar'a değildir burada. Burada objektiftir ve nesneldir. Çünkü onu Yaradan koymuştur. İkincisi bu hukuk sistemi ilahi kökenli olduğu için buna inanan insanlar bu hükümlere karşı derin bir saygıyla davranırlar. Dolayısıyla bunu içtenlikle, kendi rızasıyla ve iradesiyle yaparlar ve buna uyarlar arkadaşlar. İkinci özelliği, bu hukuk sisteminde, İslam hukuk sisteminde yaptırım yani cezalar çift yönlüdür. Yani hem bu dünyada hem ahirette cezası var. Dolayısıyla buradaki müeyyideler daha serttir diğerlerine göre. Yani klasik hukuk sisteminde cezaevinde 3 gün yatar geri çıkarsın. Bir af çıkar geri çıkarsın ama bu hukuk, yani İslam hukuk sisteminde bir de bunun ahiret tarafı var. Üçüncüsü, dini hukuki hükümler ahlakla iç içedir. Yani bu neyle alakalı aslında? Az önce söylediğimiz yani yaptırımın çift yönlü olmasıyla alakalıdır bu. Çünkü burada siz öldükten sonra da bu yaptıklarınızın karşılığını görmeye devam edeceğimiz için buradaki bağ daha kuvvetlidir ve daha etkilidir insan üzerinde. Ve üçüncüsü genel ve evrenseldir. Yani işte din adamlarına ayrı hukuk, işte Türklere ayrı hukuk, bilmem işte gençlere ayrı hukuk diye bir hukuk sistemi yoktur burada. Genel geçerdir, değil mi? Hatta peygamberler de buna tabidir, değil mi? Gibi. Ve şu var. İslam hukuku modern hukuktan farklı olarak zahir yanında batına da bakar. Batına da müdahildir. Değil mi? Şimdi eğer insanların dış dünyada yapıp ettikleri Görüntüde gerçek bile olsa, doğru bile olsa onun içine bakmamız gerekir. Örneğin namaz konusu böyledir değil mi? Dışarıdan baktığınızda kıyam, kıraat, ruku, sucud varsa değil mi? Namaz geçerlidir. Ama niyet yoksa o niyeti dışarıdan göremiyorsunuz. O adam gösteriş için o namazı kılıyorsa o namaz geçersizdir. O halde şöyle bir ayrıma gideceğiz burada. Şimdi diyaneten ve kadaen bir şey veya bir mesele hukuken geçerli, diyaneten geçersiz olabilir. Mesela az önce namaz örneğinde verdiğimiz gibi. Veya diyaneten geçerli, hukuken geçersiz de olabilir. Değil mi? Bu da olabilir günümüz şeylerinde. Şimdi gelelim bir diğer özelliği. Fertlerin ve toplumun çıkarlarını temin etmede adalete ve itidale önem veriyor arkadaşlar. Ya bunun yansıması ne? Ne ferdin hesabına toplumsal yararı feda ediyor, ne de toplum yararı için ferdi feda ediyor. Değil mi? İşte liberal kapitalizmin o hegemonik yapısı birçok şeyi ortada, birçok sıkıntıya yol açmıyor. İşte bu günümüzdeki bu virüs meselesi biraz bununla alakalı bir durum değil midir? İslam dağın başında tek başına olsa bile bir ferdin hakkını göz ardı etmiyor arkadaşlar. Başka elastiki bir yapıya sahiptir. Yani kolaylığı benimsemiştir, değil mi? Hükümler esnektir ve her zaman ve zeminde insanların ihtiyacına cevap verecek niteliktedir. Değil mi? Şimdi bunlardan sonra bir iki şeye bakmamız gerekiyor. Bir, hükümlerin uygulanmasında tedricilik var. Bak Kur'an-ı Kerim nüzulünde görüyoruz bunu, değil mi? Peygamberin uygulamalarında görüyoruz bunu. Peyderpey iniyor ve hükümler üst üste bina ediliyor. Başka hükümlerde kolaylık unsurunu dikkate alıyor. Peygambere soruyorlar şunu yapalım aleyhisselama. Diyor ki eğer size zahmet vermeyeceğini bilseydim size bunu farz kılardım. Başka zaman ve şartların değişmesine bağlı olarak hükümler de değişiyor. Eskiler hatta şeyde mecellede var ya, ezmanın tagayyürüyle ahkamın tagayyürü inkar olunamaz. Değil mi? Yani İslam böyle motomot sert kurallar koyup bunların değişmesini engellememiştir. Ve İslam hukukunun bir başka yönü beşeri içtihada dayalıdır. Nerede görüyoruz bunu? İşte bakın günlük pratiklerde karşılaştığımız şeyler sınırsız ama Kur'an ayetleri ve sünnet sınırlıdır. O halde sınırsız olaya sınırlı metni nasıl yükleyeceğiz? Şimdi bu Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında bir örnekte görülüyor. Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderdiğinde ona diyor ki, ey Muaz, Peygamber Aleyhisselam diyor, nasıl hüküm vereceksin? O sırasıyla diyor ki önce Kur'an-ı Kerim'e bak. Orada bulamazsa sünnete. Orada bulamazsa içtihat edeceğini söylüyor. Resul'ün buna cevabı ne diyor? Allah'ın Resulü'nün elçisini onun razı olacağı şeyde başarılı kılan Allah'a hamdolsun. Bakın burada üçüncü sırada şey geldi, şeriat geldi. Bu Neymiş bu Cumhurbaşkanlarımız? Millet manyak. Neyse, buraya kadar sorusu olan var mı değerli arkadaşlar? Bekliyorum. Şimdi galiba sorusu olan yok. Biraz daha bekleyeyim. Evet, geçiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, içtihat dini bir meselenin hükmünü tespit etmek için müçtehidin bütün gücünü ortaya koyma çabasıdır. Şimdi içtihadın olabilmesi için Peygamber Aleyhisselam'dan sonra olması gerekir. Çünkü Peygamber Aleyhisselam varken içtihada ihtiyaç yoktu arkadaşlar. Şimdi içtihat veya iki tür olur. Birincisi kıyasi içtihattır. Kıyasi içtihat nedir arkadaşlar? Şimdi bir mesele buluyor, tamam mı? O mesele hakkında naslara müracaat ediyor. Naslarda bunu bulamıyor. Değil mi? Mesela kolonyanın peygamber zamanında şeyi yok. Mevcudu yok, karşılığı yok. Bunun helalliği, haramlığı ile ilgili hüküm arıyor. Yok naslarda bu. Ne yapıyor? Buna benzer bir nas arıyor. Orada benzer bir kıyas yapıyor. Kıyası ne üzerinden yapıyor? Fer ve asıl arasındaki bir illetten dolayı yapıyor. İşte buna kıyası içtihat diyoruz. İkincisi beyani içtihattır ki bu kıyas yoluyla da eğer hükmü tespit edememişse kişi, nasların lafızları ve şari'nin genel amaçları üzerinde yapacağı inceleme sonucunda onlara fıkıh usulü ilminde belirlenmiş olan kuralları uygulayarak bir sonuca ulaşmasıdır. Burada beyani içtihatta mekasıd-ı şeria yapıyor. Şari'nin maksadını bulmaya çalışıyor ve ona göre hüküm veriyor. Nerede olur bu? Mesela günümüzde bu kadınların tek başına hacca, umreye gitmesi meselesinde beyani içtihat yapılır. Değil mi? Gibi. Bir diğer özelliği arkadaşlar kazuistik bir yönteme sahip olması. Ne demek bu? Hükümler başlangıçta bir kere mahsus olmak üzere bugünkü kanun maddeleri şeklinde tespit edilmiş değildir arkadaşlar. Her olay, her mesele ayrı ayrı olarak incelenmiş ve her olay ve her mesele ayrıca hükme bağlanmıştır. Buna kazuistik yöntem diyoruz. Meseleci yöntem diyoruz. Sonraki dönemlerde, ileride bunları göreceğiz. Bu kazuistik metot terk edilmiş ve külli kaideler bulunmaya çalışılmıştır. Değil mi? Özellikle 20. yüzyıldan sonra işte Mecelle-i Ahkam-ı Adliye diye, değil mi? Osmanlı'nın yaptığı bu külli kaide bulma işi bu ameliyenin devamıdır arkadaşlar.
Şimdi gelelim İslam hukukunun temel prensiplerine arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Birkaç tane kavramımız var. Bunlar mecelleden alınan şeyler, başlıklar. Bunları ileride göreceğiz. Şimdi sadece başlık olarak geçeyim. Bir işte maksat neyse hüküm ona göredir. Şek ile yakin zail olmaz. Bir şeyde şüphe varsa, eğer bizim, yakinimiz varsa, kesin bir bilgimiz varsa bununla ilgili şüpheli şeyler yakinimizi bozmaz. Beraat-i zimmet asıldır. İnsanda suçsuzluk asıl olandır. Meşakkat tesiri celbeder. Zorluklar bazen haramları helal eder. Zarar izale olunur. Bir şeyden zarar gördüğünüz zaman misliyle karşılık bulunur. Yani adam sizi ısırdığı zaman zor öldürmezsiniz. Adet muhakkemdir. Toplumda uygulanan adetler hüküm kaynağı olarak kullanılabilir ve zaruretler memnu olan şeyleri mübah kılar. Zaruri olan durumlar men edilmiş şeyleri, yani haram kılınmış şeyleri bazen mübah kılar. Şimdi buraya kadar ne konuştuk? Buraya kadar İslam hukukunun temel girişini yaptık arkadaşlar. Şimdi bir iki dakika ara vereceğim. Hemen devam edeceğim. Şuradan bir ara vermem gerekiyor.